Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars'a gelecek Temmuz güncellemesi hakkında konuşacak, konuşacağız. Bu arada arkadaşlar size bir haberim var. Ben dükkanda ücretsiz kutu açtım. Mustafa da yanımdaydı. Böyle karakter çıkmaz dedik. Karakter çıkmaz dedi. Bir anda bir karakter döne döne geldi. Kim geldi sizce? İlk gizemlimiz geldi. Sprout geldi arkadaşlar. İlk defa gizemli çıkardım. Bu arada elmas kasıp e, e, Sprout'un gelecek otuz taşlı kostümünü alabilirim. E, e, Brawl Pass sezonu Temmuz'da yenilendiğinde de Jackie kostümünü alırım oradaki elmaslarla. Hmm. Şimdi arkadaşlar e, nerede buldum diye sorarsanız da e, burada haberlere girelim. Çoğu YouTuber bunu yapmıştı sanırım. İşte bu fotoğrafta arkadaşlar. Ayşe! Ayşe! Arkadaşlar ben bu fotoğrafı çekmeyi bilmiyorum, o yüzden Ayşe'yi çağıracağım. Arkadaşlar şimdi fotoğrafı kaydettim ama yan olsaydı keşke. Dur burada. Sonunda. Arkadaşlar burada ne diyelim, burada Pam, Jessie ile Pam'in e, aile fotoğrafları var. Bildiğiniz üzere e, Pam Jessie'nin annesi ya, ama bence yakışıyorlar. İki kırmızı kafa ara sıra e, call him mama falan diyordu ya. Ay şunu çekeyim. E, e, Nani de burada arkadaşlar. Bakın burada da bir Nani var. E, yanında da Phoebe var. Nedense hep üzerinde ünlem işareti var. Bakın yukarıda da Red Dragon Jessie'nin şapkası var. Nani ise onları nasıl yiyecek zaten? Vallahi. Ağzı yok, bir şey yok. Sandviçle meyve suyu gibi bir şey var. Brawl, Brawl Stars'ın yüzü var orada da. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Nani'nin bir kolu paslı. Ben hatta size göstereyim. Brawl Stars'a girip. Arkadaşlar ben müziği kapatmıştım. Açayım hemen. Çok kötü bir müzik değil. Buradan gerek abicim. Nani nerede? Bakın arkadaşlar bir kolu böyle paslı. Sanki e, çıkarılmış da şey e, yerine yenisi takılmış gibi. E, eski kolu bozulmuş da yerine yenisi takılmış.
İşte arkadaşlar Nani'nin eski paslı kolu işte burada. Bunu e, Tick'in veya e, Sprout'un olduğunu düşünebilirsiniz ama bu değil. Çünkü Sprout'la Tick'i Jessie yapmamıştı. Bakın şimdi. Daryl'la Tick korsanlardan, yani Penny'nin arkadaşları, Penny'nin yaptığı robotlar. E, Sprout ise e, Bea ve Rosa'nın yaptığı bir robottu. E, şimdi geçelim. Bakın burada Jessie taretini inşa ediyor. Burada ise bir radyo kanalı falan var. Arkadaşlar şimdi asıl noktaya gelelim. Şurada Max'ın işaretinin olduğu bir takvim var. Bu takvim Haziran ayının yirmi yedisini gösteriyor. Ee, arkadaşlar ben de biraz bulanık gösteriyor ama e, bu Haziran'ın yirmi yedisine denk geliyor demek. Hmm. İşte şurası. Ee, arkadaşlar bunun anlamını ilk önce Rosetman'in videosunda görmüştüm. Ee, Haziran'ın yirmi yedisinde Temmuz güncellemesi açıklanacak. Hatta arkadaşlar şu yukarıdaki takvim işareti ise Max'in e, şeyinde, fermuarında var. Hemen göstereyim. Ay. Durdurmama gerek.
Nature.
Max nerede?
Three, two, one, blast off!
Arkadaşlar bu Max değil de şey Max. Ya, Turbo Max'ta var. Bakın arka, içeceğinde de var. Ben de Turbo, ben de Max olmadığı için Nals Brawl'da göstereceğim. Arkadaşlar bu arada beni takip eden arkadaşlarımdan birisinin ismini söylüyorum. İsmi Erdem diye birisi. Erdem Tunal gibi bir şeydi. Soyadını bilmiyorum. Erdem isimli arkadaşımız bu videoyu izliyorsa bir tane videoma yorum atmıştı. O yorumu için teşekkür ederim ona. Bu videomu izlerse beni çok mutlu eder. Şimdi hemen Nals Brawl'a geçtik.
I'm sugar and spice. Ahoy, mateys!
Ay.
Check out my guns!
Neden tuşlar karışıyor yine?
Showtime!
Hamza yarın benimle şey gelir mi pazara?
Video çekiyorum. Hı?
Hamza otur.
Gelmiyorum.
He, niye? Pazar oynarız.
İnternet olmaz.
Ya babamın interneti.
Bakın bunda pek değişik olmadı ama arkasındaki enerji içeceğinin sembolünde o var.
Hileli mi?
Evet, şu
Oğlum hileli silek işte.
Mustafa ben şu an Temmuz güncellemesi videosu çekiyorum. Bakalım burada haber var.
That. Bad bad boy.
Arkadaşlar şimdi fotoğrafa geri dönelim. Ben fotoğrafa niye geri dönüyorsam?
Bad boy.
Taretini. Burada da e, Jessie çocuk. Bakın arkadaşlar burada Pam e, Jessie kucağına almış. Nani de kenarda e, Phoebe kontrol, kontrol ediyor. Burada ise yaz, ya, yazlıkçı Jessie ve e, Pam tatilde var. Yanında da e, ördeğ, şey, ördek şeklinde tareti var. Böyle birlikte su savaşı yapıyorlar. Ama bence yakışıyorlar aile olarak.
Ee, bu videodan sonra TikTok çekelim mi?
Çekeriz.
iki üç tane çekeriz.
Arkadaşlar şimdi e, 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 bir, e, gelecek karakterlerle ilgili konuşabiliriz.
Aa, dükkana yeni bir şey gelmiş.
O nasıl oldu? Bakın arkadaşlar. Her karakterin böyle familyası var, ailesi yani. Mesela e, Jesse'ye geçsin.
Jesse'nin yıldız şeyine girsene.
Bekle.
Jesse'nin köfesi.
Jessie, Jessie, Pam, ay ve Nani birlikte bir familya oluşturuyorlar.
Köpeği. Nani.
Mesela bu
Aksesuarı ne Nani'nin?
ay birisi arıyor. Arkadaşlar kaldığım yerden devam edeceğim çünkü demin şey aramıştı. E, amcam aradı. E, e, telefonda benim olmadığı için e, e, babama götürüp videoyu durdurmak zorunda kaldım. Şimdi arkadaşlar familyalardan bahsediyordum. E, diğer bir familya ise e, Tara, Ginny, e, nerede? Ve Sandy. Bunlar da bir aile. E, Tara'yla e, Ginny evli, Sandy de onların çocuğu. Mesela başka familyaları sayalım. Hmm. E, nerede var? Tick. Başka Penny ve Daryl. Bunlar, bunlar da e, aile sayılır. Bu üçü. Çünkü e, Penny, Daryl'la e, Tick'i icat etti. E, Tick'i icat etmesini ben aslında anlayışlıkla karşılıyorum. Çünkü hani Tick mayın atıyor ya. E tamam, şeyin ultisi, Penny'nin ultisi de mayın atıyor. Hmm. Arkadaşlar mesela ne bileyim başka familyalar da var. Sprout, B, Rosa falan bu üçü de bir şey giriyorlar. E, Emz, Mortis, Frank, e, başka Frank, Primo, e, başka neler vardı? E, sekiz bitle Brock, Colt, Shelly ve e, Spike. Arkadaşlar e, ama bir karakter bunların hepsinin dışında kalıyor. Max.
Arkadaşlar Max oyundaki tek süper kahraman karakter ve e, bunun bir familyası yok. E, Temmuz'da gelecek karakter bunun e, ailesi olabilir, familyası olabilir. Ve buna yeni bir kostüm gelebilir. Yani gelsin artık. Arkadaşlar bu Turbo Max da fena değil ama ben yeni bir kostüm istiyorum Max'a. E, mesela ne gibi bir kostüm gelebilir ya da Flash Max, e, Patenci Max gibi şeyler gelebilir. Arkadaşlar şimdi gelecek skinler hakkında konuşacağız. Bunun için e, normal Brawl Stars'a girmeliyim.
I like trees.
Aa, videoyu durdurmamışım. Arkadaşlar bu arada bir şey demeyi unutmuşum. Şey, e, Brawl Pass e, altı Haziran'da mı ne yenilen, Temmuz'da mı ne yenilenecek? Arkadaşlar şimdi gelecek skinler hakkında konuşacağız. E, ben sadece bunların iki tanesini biliyorum.
Dün beş dakika oynadım. Geldi şimdi şimdi altmışta elli beşe geldi.
E, e, ay yanlışlıkla buna girdim.
Şey ya.
Haziran savaşçılarına girdim yanlışlıkla. Ay ben niye durmadan yanlışlarına giriyorum? Ay, ayağım kaş. Ayşe şu an video. Bir şey oldu. Ya, bulamazsam artık süper, Supercell Make'den açacağım. Az kaldı zaten. Arkadaşlar yeni gelecek kostümler bunlar. Hemen gösteriyorum. İki tanesini gösterebileceğim sadece de. Diğerlerini bilmiyorum.
Hamza.
Videodayım.
Ne?
Supercell Make'e giriyorum. Burada kostüm tasarlayabilirsiniz. Bir açılsın da. Arkadaşlar durdurup hemen geliyorum. Arkadaşlar işte böyle bir kampanya çıkmıştı. Ama bu şimdi bitti. Ödülü on bin dolar falandı. Arkadaşlar bunun konsepti Bea ve Bibi kahraman mı kötü adam mı? Bunun kazananları ise Archvillain Bea ve Zoom Bibi. İkisini de on bin dolara gönderilmiş şu anda. on bin dolar şu an altmış bin lira falan ediyor. Archvillain Bea'ye bir bakalım. Biraz sinek görüntüsü var. Ama gerçekten de rengini kaybetmiş. Dur. Şu şeyin bir Türkçesi çıkmıyor mu? Bende çıkmıştı eskiden.
Arkadaşlar e, e, İngilizce çıktı ama ben size okuyayım. E, e, burada e, Bee'nin, Rosa'nın, yani Rosa'ya burada Rose falan diyorlar. E, Rosa'nın bahçesinde bir tane e, yetiştirdiği bitkiye dokunarak tüm rengini kaybetmiş ve olmaz ya.
Hamza bir dakika bir şeye bakabilir miyim? Hayır hayır bununla. Aa gitti. Bu benim suçum değil, senin suçun.
Şerefsiz.
Fatma Hamza.
Öf, bir videomda da beni rahat bıraksan ölür müsün?
Videoda mısın?
Tüm rengini kaybetmiş ve yeni yeni renkler kazanmak için savaşıyormuş. Ee, azıcık sinek görüntüsü var. Böyle gerçekten de rengini kaybetmiş.
Ama arı.
Burada videosu var. Bakalım nasıl bir şey. Arşiv, arşivlim bir. Ben ok. Elinde de e, arı, arı, arıların balını yemek için şey. Ay. Şarjdan çıkarsam mı? Çünkü kasıyor biraz. Yanlışlıkla başka bir yere girdim. Hemen geliyorum. Zombi Bee'yi de göstereceğim ya. Arkadaşlar yeni zombi kostümü, kostümü de güzel de ben bunun yazısını okuyamıyorum. Güzel. Ama ben şeyin gelmesini daha çok tercih ederdim. Burada mesela Süper Gladyatör Bibi. Bakalım. Arkadaşlar güzel bir kostüm ama e, o, bunda sıkıntı şey. E, şey olması. Oyun oyun için fazla cahcalı bir kostüm. Ama yine de güzel. Çok renkli olmuş ve oyunun e, derecesini bozabilir bu. E, mesela diğer e, bir kostümlerine bakalım. Burada bir yıldız pilot var. Bakın bu da güzel. Bu da gelebilirdi. Ama bu da yine renkli ve anlamsız. Burada e, daha bir sürü kostüm var. Mesela Kitsune Bibi, Örümcek Bi, e, Bibi Idol, Idol Bibi yani. Bir yıldız pilot, e, Kitchen Bo Bibi, süper kahraman yuvarlak. Hiç anlamadım. Kötüymüş. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Hepinize hoşça kalın diyorum ve görüşürüz.
Ne? Dokuz.